Sokaktan Al Haberi kanalından herkese selamlar. Sevgili dostlar, bugün İstanbul Avcılar'dayız. TÜİK yine günlük şakasını yaptı ve enflasyon oranını yüzde seksen bir olarak açıkladı. Biz de vatandaşlarımıza TÜİK'in açıkladığı yüzde seksen birlik enflasyonu soracağız. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada imkanlar dahilinde katıl butonundan bizlere daha çok şehirde ve daha iyi ekipmanlarla çekim yapmamızı destekleyebilirsiniz efendim. İyi seyirler. TÜİK enflasyon oranını yüzde seksen bir açıkladı abi. Ne diyorsun?
Yok abi ya, öyle bir şey yok ya. Hayat bitti artık abi ülkede ya.
Senin hissettiğin kaç abi?
Bitti abi, hayat bitti. Kaçın başı beşi yok yani. Hayat bitti şu anda ülkede. Yani aç kalıyorsun, çalışmacı aç kalıyorsun resmen. Hayat ya yeni girdim ama bir şeye.
Çalışıyor muyuz abi?
Şu an diğer cepte son beş kuruş para yok. Boş iş yani ya. Ben bu ülkeyi de beğenmiyorum, bu adaleti de beğenmiyorum yani.
Ne yapacaksın? Ülkeyi mi terk edeceksin? Gideceğim mi?
Ya gideceğim bir, yani Afrika'ya daha olsun giderim. Gidebilirim, Afri- Afrika'ya bile giderim.
Afrika'ya. Ne yapacaksın abi Afrika'da?
Giderim ya, bu ülkeden kurtulayım giderim abi. Neyse.
Abi ne iş yapacaksın Afrika'da?
Gerek yok abi, bu ülkeden kurtulayım bana yeter. Hayat bitti. Görüşürüz abi, kolay gelsin.
TÜİK enflasyon oranını yüzde seksen bir açıkladı abi. Senin hissettiğin kaç?
Benim istediğim yüzde üç yüz var. Yüzde seksenin boş ve yüzde beş yüz var hemşerim. Biz eskide bir buçuk milyon para alıyorduk, bir buçuk milyon emekli alıyorduk. Biz her şeyi yapıyorduk. Şimdi beş milyar vermiş, ne yapmış? Ne yapmış kardeş? beş milyar vermiş, eve giremiyoruz. Ya yeter artık ya, kimse kimseyi kandırmasın.
Eve gitmeden bitiyor mu para?
Eve gitmeden bitiyor tabii ya. Yeter ki yeter ki elini cebine at hemşerim. En kötü kira bugün beş yüz milyon. Ayıptır. Bir şey yapmıyorsunuz, şey yapmıyorsunuz, vuruyor, kırıyor, yapıyor, bir, bir doğru bir şey söylesinler ya. Milleti kandırmasınlar.
Peki var mı senin aklında bir lider? Yarın seçim olsa mesela kimi seçeceksin?
Kardeşim kim gelirse gelsin, yalnız bunun kadar gelmesin.
Bize çalışsın. Eğer biz verirsek bize çalışsın, bize.
Bize
Biz oyumuzu kullanacak, bize çalışsın.
kim ha?
Bak hastaneye şeye gittim. Randevu almaya bir sene sonraya bana randevu vermiş ya. Böyle bir şey var mı ya?
Hangi bölüm abla?
Devlet hastanesi ya.
Hangi bölüm?
Memografi çektireceğim, bir sene sonraya bana gün verdi ya.
Mamografiye bir sene sonra.
Evet ya, böyle bir şey var mı? Bir de diyorlar ki işte biz eskiden diyorlar hastanelerde kuyruk bekliyorduk. Lan kuyruk bekliyorsan en azından o gün işini hallediyordun ve ilacını alıp geliyordun. Artık sinirleniyoruz yani. Eşim randevu alıyor midesinden. altı ay bekliyor ya, böyle bir şey yok.
Sen özelde yaptırma imkanı var mı bunun?
Özel, özel yok yok, emekliyim, nasıl yaptıracağım? Eşim emekli, nasıl yaptıracağım?
Hanımefendi doğru söylüyor.
Nasıl yaptıracağım?
Şimdi şimdi düşüremiyorsun kardeşim, düşüremiyorsun.
Alışma tüp kuyruğu, kaz kuyruğu. Ya bırakın şunları ya, bırakın.
Sen bir ay, iki ay düşüremiyorsun.
Bırakın şunları.
Bu, bu, bu şeyler milleti kandırmıyorsun.
Kaz kuyruğu, tüp kuyruğu. Bir de alışmış millet. Bir de bunlara alışmışlar. Ne tüp kuyruğu, kaz kuyruğu.
Yık, yık varoş maroş milleti kandırmaz.
Ben bugünkü güne bakarım. Ben eskiyi geç. Ben bugünkü güne bakarım. Eskiyi bir tarafa koy.
Hanımefendi çok doğru söylüyor.
He, bugünkü güne. Böyle bir şey yok ya. Hastanelere gidiyorsun, işini halledemiyorsun ya. Benim özele verecek param yok ya.
Ne kadar istiyorlar abla özelde?
Neye?
Sordun mu?
Evet.
Ne kadar istiyorlar?
iki milyar istiyor.
iki bin lira.
Evet. Benim aldığım emekli maaşı üç milyar dört yüz.
Bunu,
iki milyar oraya versem ben ne yiyeceğim? Ha, ev kiram yok ama.
bunu karşılama durumunuz yok herhalde.
Evet tabii ki yok.
E nasıl, ne yapacaksın? Bir sene onu mu bekleyeceksin?
Bekleyeceğiz. Öleceğiz, evde öleceğiz. Evde, hastanede değil, evde öleceğiz. Hani eskide diyorlardı ya, saat beşte kuyruğa gireriz, akşam eve geliriz. Kuyruğa girdiğimiz zaman biz işimizi hallederdik. Ben yaşadım onu. Çocuktum, yaşadım ben onu. Ben şimdi altmış iki yaşındayım.
Karneler vardı eskiden.
Evet, karneler ve o gün kuyruğa girerdik, ilacımızı da alırdık sigortada, devlet hastanesinde. İlaçlarımızı da alır gelir. Ama şimdi yok, yok. İlaç bulamıyorsun, artı yüzde bin şeye, sağlık ocağına gidiyorsun şu kadar para. Eczaneye geliyorsun bu kadar para. Ben emeklimden kesiliyor şu kadar para. Yeter artık ya, gitsinler artık, gerçek gitsinler.
Evet, sağlık ücretsiz.
Gitsinler.
Ama hastanede ücretsiz. Eczaneye gidince yine para veriyor.
Para alıyor ya, para veriyoruz ya.
Katkı payı bilmem ne payı.
Eczanede bir sürü para çıkıyor ya. Maaşımızdan kesiyor, ekstra para alıyor bana şu kadar, yirmi lira atıyorum otuz lira. Ya yeterin artık, geç, bırakın gitsinler ya. Vallahi gitsinler artık. Bir başkalarını deneyelim.
Peki sizin var mı? Aklınızda bir lider var mı?
Evet, ben C H P'yim. Açık söylüyorum. Evet, C H P'yim ben.
Adayı sizce kim olmalı?
C H P'den başka bir şey de vermem.
Kim olmalı adayı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya bazı vatandaşlar Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa biz oy vermeyiz diyor. Başka, başka biri gelsin.
Ben veririm. O, o herkesin sorunu. Ben ilgilendirmez. Ben C H P'liyim. Ha. Ha bak, C H P'den sonra Meral gelsin veririm. Ama bunlara günahımı vermem. Günahımı vermem. Bu kadar söylüyorum.
Peki abi, teşekkür ederim.
Gerçekten çok sinirleniyoruz. Defolsun gitsinler. Bu kadar söylüyorum. Defolsun gitsinler.
Abi size de soralım mı? TÜİK enflasyon oranını açıkladı abi yüzde seksen bir olarak. Siz ne düşünüyorsunuz?
Gayet güzel.
Güzel mi abi?
Güzel, evet.
Keşke yüzde yetmiş falan açıklasaydı.
Yok, keşke yüzde doksan falan açıkçası.
doksan mı?
Evet.
Peki sizin hissettiğiniz kaç abi?
Ben doğru mu? Katılıyor musun? Hiç.
Sizin hissettiğiniz enflasyon kaç abi?
Hiç işsizlik de yok. Hiçbir genç de iş var da çalışan yok. Çalışan yok, biliyor musun? Keşke bir ekmek elli lira olsun şu an. Keşke kira on milyar olsun.
Niye abi?
Ben hoşuma gidiyor, evet.
Hoşunuza mı gidiyor zamlar? Neden abi zam?
Öyle hoşuma gidiyor. Benim bildiğim bir şey var da hoşuma gidiyor.
Mesela yani ne? Biz de öğrenelim. Bu, bu zevke, bu tada biz de varalım.
Hayır, ben onu söyle onu söylemek istemiyorum. İçimdeki içimde kalsın. Şu an ben onu istiyorum. Anlıyor musun?
Ya zorlanıyoruz diyor bazı vatandaşlar. Peki yalan mı söylüyorlar?
Bence yalan demeyeyim de, halka yalan demeyeyim. Yalan değil de çalışmak istemiyorlar. Çalışan insan ekmeğini taştan da çıkartır.
Çalışıyorum ama yetmiyor diyor mesela vatandaş.
Çalışıyor, yetmiyor.
Yani beş bin lira, beş bin beş yüz lira kira şey alıyorum, dört bin lira kira veriyorum diyor mesela.
Tamam. Şimdi yok. Şimdi ona göre geliri de var.
beş, beş buçuk milyar, beş buçuk milyar az bir para değil.
Asgari ücretle çalışıyorum diyor. Bir üç harfli marketler zincirinde birinde çalışıyorum.
Evet.
Bir genç mesela.
Tamam.
Ama diyor üç bin lira dört bin lira diyor benim kiram var diyor. Geriye bana bin beş yüz lira veya iki bin lira diyor para kalıyor.
Doğrudur. Kalıyor.
Doğrudur ama işte bunu vatandaş nasıl geçinecek mesela?
Doğrudur. Vatandaşın geç illaki yani o da lüks yerlerde herke şimdi bu nedir? Basama basamaktır.
Benim üç bin beş yüz dediğim yer mahalle arası diyor.
Ba, basamaktır bilmiyorum. Mahalle arası bir yerde de kalabilir. iki liraya da kira var, beş liraya da var, on liraya da var. Hı?
İki, iki bin liraya var mı abi kira?
Var.
iki bin lira nerede var abi?
Var var olan var.
Abi söyle buradan yayınlayalım biz de gitsinler şey yapsınlar abi, taşınsınlar yani.
Boş. Boş.
Nerede abi?
Benim Yeşilkent Mahallesi'nde Avcılar. Avcılar aynen. Abi üç aydır kuzenim ev arıyor, boş ev yok ya. Ya boş ev abi Suriyelilerden bulamıyorsun, boş ev yok.
Bak abi iki bin lira şey varmış abi.
Nerede kira?
Dur söylesin abi, bizi ev tutacağız. Bak kardeş ev tutacağız abi.
Var gecin e, e, Esenyurt'un sokaklarından dolu.
Ben Esenyurt'ta oturuyorum abi.
Üç evlerde, üç evlerde dolu. Ben Esenyurt'ta oturuyorum.
Abi boş ev yok abi. Üç aydır ben kuzenim arıyor, boş ev yok abi.
Abi ya siz, ya siz farklı bir dünyada yaşıyorsunuz ya da dünyadan haberiniz yok.
Ben fark, ben şu an farklı, ben farklı bir dünya.
Şimdi ben de Esenyurt'ta oturuyorum. Ben anlamadım. Ben de Esenyurt'ta oturuyorum. Ben üç bin liraya ev bulamadım mesela. Kardeş diyor ben de yeğenim, yeğenime, kuzenime diyor ev bulamıyorum diyor mesela.
Doğru olabilir.
Peki abi bir şey soracağım.
Olabilir.
Sizin aklınızda bir lider var mı? Yarın seçim sandığının başına gittiğimizde kime oy vereceğiz?
Liderimiz devam etsin.
Tekrar destekleyecek miyiz abi?
Evet.
Peki dostum senin aklında bir lider var mı?
Abi ben ben H D P'ciyim mesela ama yani C H P'nin gelmesini isterim. Çünkü abi adam yönetemiyor artık ülkeyi. O derece gelmiş.
Ben ben e, sana bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi.
Ya yanlış anlamayın. Herkes bir partiyi seçebilir. Ben parti seçme şeyim değil. H D P, H D P'yi seçersin, C H P'yi seçersin. Ama bence hiç kimse bu lider gibi götüremez diye düşünüyorum.
Aynen bu lider gibi kimse götüremez, doğru söylüyor.
Vallahi haklı abi.
Düş, düşünüyorum.
Abi abi haklı. Bence de bu lider gibi hiç kimse götüremez. Ben de destekliyorum abi. Ağzına sağlık.
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim abi. İyi akşamlar abi.
Ben inanmıyorum.
Efendim enflasyon yüzde seksen bir olarak açıklandı. Sizin hissettiğiniz kaçtır acaba?
Evet. Vallahi yüzde yüz, iki yüz herhalde ki yüzde iki yüz olması lazım. Yalan söylüyorlar.
Yalan, niye yalan söylüyorlar abla?
İnsan, yalan söylüyor. Ya ne yapsınlar, seçim geliyor artık, tutacak hiçbir dalları kalmadığı için.
Şey mi, cici mi gözükmeye çalışıyor?
Tabii ki insanlardan oy almak için işte bunları yapıyorlar. Vatanı
İstedikleri kadar cici gözükmeye çalışsınlar. yüzde seksen enflasyonla az mı?
ya,
Yani diğer dış ülkelere bakıyorsun yüzde sekiz, altı, on. Bize seksen, yani en yüksek enflasyon neredeyse bizde. E nasıl cici gözükmek bu?
evet, Alman Almanya'yı bize örnek gösteriyorlar. Ya Almanya'dan bir yüz dolar bozduruyorsun, burada iki milyon neredeyse tutuyor. Biz burada yüz lirayla gidiyoruz, iki yüz lirayla bir kilo domates alamıyoruz. Ya dört kilo, dört, dört kilo meyveyle eve yüz lirayla dönüyoruz. Hala hangi enflasyondan bunlar bahsediyorlar?
Şimdi mevsimindeyiz.
Bunlar artık rezillik içinde.
Niye bu kadar pahalı abla?
Bilmiyorum, bilmiyorum. otuz liraya domates alıp yiyoruz. Bu ne rezillik ya. Hala da o istiyor. yirmi senemizi yedi, bizi bitirdi, ülkeyi bu hale getirdi. Hala yine şimdi bir yirmi sene daha mı istiyor bu? Bu utanmaz, bu hırsızlar bu kadar. Ama yok yok değil değil, bu Erzurum'dan görüyorsunuz çıkan rezillikleri ya. Rezillikleri, her yerden bir şey patlıyor, lağım patlıyor affedersiniz. Hala yine o istiyorlar. Utanmıyorlar ya. Dinimizi sömürdü.
Başörtümüzü sömürdüler. Ben başörtünü, ben altmış yaşındayım. Bu başörtümü ben örttüm. Benim onlar örttürmedi. Onlar o sıra belki de açık geziyordu, çıplak geziyordular. Ama ben altmış yaşında ben başörtümü onların istediği diye örtmedim. Ben Allah rızası için örttüm. Ama başörtüyle de Müslümanlık olmuyor. Sadece kul hakkı yemeyeceksin. İnsan gibi olacaksın, yalan söylemeyeceksin. Müslümanlık budur. Ama bunlar Müslümanlığı bir başörtüye bağladılar. Zinayı şeyden çıkardılar. Ya Allah aşkına ya, daha neyin Allah aşkına şeyini söylüyorlar buna. Artık yeter, ülkeyi bitirdiler. Cehenneme kadar gitsinler de bize rahat eder. Yayınlayın lütfen, korkmuyorum. Türlü şey diyor, biz daha kötü yaptı ya. Kara Fatma olsak iyiydik, böcektik de bir de bir şey yerdik yani. Ama şimdi sürtük dediği için, ama sürtüğün kimin olduğu belli. Biz Allah'a şükür elhamdülillah bizim kadınımız sürtük olmaz. Bizim kadınımız Atatürk yetiştirdi bizi, bu şeye getirdi. Bizim kadınımıza kimse bir şey diyemez. Diyen kendisine iade ediyoruz, kusura bakmasın. Biz ne söylüyorsa kendine iade ediyoruz. İyi şeyler bizim, kötülerini ona iade ediyoruz.
Peki ablacığım yarın seçim olsa mesela kime oy vereceksin?
Ben Meral Akşener'e vereceğim.
Meral Akşener.
Tabii ki, tabii ki.
Peki.
Ona mı vereceğim? Allah korusun. Ben ömrümde vermedim. Ben Milliyet...
Daha önce desteklemediniz.
Hayır, ben Milliyetçi Hareket Partisi'yim. Ben kırk sene ona hizmet ettim ama Bahçeli'yi Allah yerin dibine soksun. Ondan bizi kurtarsın, bizi şey. Ben dört senedir Milliyetçi Hareket, Meral Akşener'e çalışıyorum.
Niye Milliyetçi Hareket Partisi'ni desteklerken bir anda döndünüz? Yani şey mi?
E ne yapacağım? Bu?
Ayrıldıktan sonra mı hani?
Ayrıldı tabii ki, ayrıldı. Ayrıldıktan sonra.
Daha doğrusu AK Parti ile birleştikten sonra mı?
Ondan yok yok daha ben dört sene önce ayrıldım. Ben onun konuştuklarından sinir oldum. O baktım ki partiyi bölüyor. Ya başbuğun izinden gitmediği için ben onu bıraktım. Ben Meral Akşener başbuğun izinden gittiği için ben onun yanındayım. Onun için. Bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun.
O fikre ve o düşünceye sahip olduğu için.
Tabii ki, tabii ki. Elhamdülillah Allah bizi bunların şerrinden korusun. Herkes Müslüman. Yok onu ayırdı, yok bunu ayırdı. Ya yeter artık ya. Ülkeyi böldü, parçalandı. Elhamdülillah hepimiz buraya. Şimdi getirdi Arapları doldurdu buraya. Bizi böldü. Biz ne, ne olduk şimdi? Biz kendimiz azınlıktayız. Ne yapacağız? Allah yardımcımız olsun. Araplara çalışıyoruz, çalışıyoruz. Vergimizi Araplara veriyoruz. Başka kimseye değil. Bunları sürüp çıkar. Kim sürüp çıkarırsa ben ondan yanayım. Sürsün bunları götürsünler. Yeter artık, bizi sömürdüler. Oldu yavrum.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. TÜİK enflasyonu yüzde seksen bir olarak açıkladı.
Evet.
Bir vatandaş olarak, bir Türk genci olarak senin gözlemlediğin kaçtır?
Ya şimdi şöyle bir şey var gerçekten, hani hepimiz burada dört kişilik bir arkadaş grubuyuz ve biz dışarı çıkmak istediğimiz zaman ister istemez bu enflasyonu hissedebiliyoruz. Yani sadece bu da değil. Bir aile, bir çalışan, bir asgari ücretli bunu çok rahat bir şekilde hissedebiliyor. Hani bazılarımızın durumu var, gidip gezebiliyoruz, bir şey yapıyoruz ama bir insanlar için şurada gidip bir kahve içmek lüks olmamalı. Şu an bu ülkede bu duruma geldik biz. Yani tü TÜİK'in verilerine ben şahsen inanmıyorum. Gerçek enflasyon şu an yüzde üç yüz civarında.
yüzde üç yüz.
Belki de daha fazla. Yani şu an ülkemizde hiperenflasyon yaşanıyor. Yakında durumumuz Venezuela'ya dönerse şaşmamalıyız.
Peki şimdi mesela Papua Yeni Gine'de biliyorsun bu insanlar e, neredeyse önüne yaprak koyuyorlar.
Evet, evet.
Biliyorsun kıyafet nedir bilmiyor. Ya bir kabile yani bu adamlar.
Evet.
E bu kabile içerisindeki bu adamların parası bizden nasıl daha değerli oluyor? Mesela şu an bir Papua Yeni Gine kinası dört buçuk lira falan olması lazım.
Ya burada yine burada yine suçlu biz oluyoruz. Yani bu ülkenin başındaki adamları biz seçtik.
Bunları göndermek de bizim elimizde. Yani bu ülkeye batacak ya yine tekrardan birlikte şahlanacak, bu da yine bizim elimizde bir sonraki seçimde.
Peki senin gözlemlediğin kadarıyla kime oy verilmeli? Senin tercihin kimden yana?
Yani şu an tabii ki de e, muhalefetten daha güçlü adayların çıkmasını bekliyorum ben şahsen ama
Mesela?
ya dediğim gibi şahsen Kemal Kılıçdaroğlu çıkarsa ben onun kazanma potansiyeli olduğunu düşünmüyorum. Bu altılı masadan güzel bir aday çıkması lazım. Şu anda oy potansiyeli en yüksek altılı masa ve gerçekten güzel bir aday çıkarmaları lazım. Yani şu anda şahsen oy potansiyeli olan Mansur Yavaş da var. Mansur Yavaş çıkması gayet mantıklı bir seçim olur.
Peki farklı bir isim çıkarsa?
Yani dediğim gibi
Ekrem İmamoğlu gibi ya da hiç beklenmedik bir isim.
ama bunun önemli işte beklendik bir isim olması lazım kazanmaları için. Yani karşıdaki rakip küçülecek bir rakip değil.
Halk bu kadar isterken Mansur Yavaş'ı, Mansur Yavaş'ın dışında birini aday göstermek.
Ya sadece Mansur Yavaş değil. Sonuçta tamam halk şu anki e, iktidara karşı bir kin tutmuş durumda ama muhalefetten de oy vermek için vermiş olmayacak. Yani karşıdaki rakip küçülecek bir rakip değil.
Yani sırf diyorsunuz Erdoğan'ın karşısında olduğu için değil. En azından bizim de seveceğimiz biri ya da yönetebileceğimiz de bir, bir nebze de olsa inanacağımız biri olması lazım.
Evet, evet, evet. Hani sırf Erdoğan'dan kurtulmak için, Erdoğan'dan kurtulmak için onu yapmayacağız yani. Bu ülkenin başına geçtiği zaman gerçekten bu ülkeyi şahlandıracak birine ihtiyacımız var.
Buyurun.
TÜİK yüzde seksen bir olarak açıkladı enflasyonu. Sizin hissettiğiniz kaçtır bir vatandaş olarak?
Yüzde seksen bir olarak açıkladı.
Evet.
Ben hiçbir şeye inanmıyorum.
Sence kaç abi?
Daha yüzde seksen bir diyorlarsa yüzde yüzdür bence.
yüzde yüz müdür?
Tabii. İn,
Bazı vatandaşlar yüzde üç yüz hissediyoruz diyor bazı ürünlerde.
bazı ürünlerde abi artık bir ürün alınacağı kalmadı ki. Bir ürünü gidiyorsun bugün alıyorsun, yarın gidiyorsun üç katı. Artık öyle bir ülkede yaşıyoruz ki gerçekten nefret ediyoruz.
E niye seksen bir diyorlar abi o zaman? yüzde seksen bir.
Milleti, milleti kandırıyorlar abi. Milleti ikna etmeye çalışıyor. Millet artık millet alıştı.
Millet kanıyor mu peki?
Kanıyor tabii. Niye kanmasın?
Ya abi yüzde seksen bir diyor, markete gittiğimde sen diyor ki üç katını görüyorsun fiyatın.
Peki sen millet kanıyor mu diyorsun? Biz bu pahalılığı neden yaşıyoruz sence millet olarak?
Niye abi?
Niye yaşıyoruz? Akşam televizyonda bağırıyor. Bugün ayçiçek yağı şurada şu fiyat, yarın bu fiyat. Biz gidip bunu reyonu boşalttığımız için yarın zamlı fiyattan alıyoruz. Gidip almasak bunları yaşamayacağız. Biz yapıyoruz kendimiz. Doğru mu?
Ama işte onu niye manipüle ediyorlar abi?
Ya işte millet artık alışmış.
Şurada fiyat bu, burada bu fiyat filan diye.
Ben hiçbir şeye inanmıyorum kardeşim. Artık Türkiye'de yaşanacağı kalmadı. Ev kiraları olmuş altı bin lira, on dört bin lira. Asgari ücretin beş bin üç yüz lira. Doğru muyum?
Doğrudur abi.
Asgari ücretle geçinen bir insan altı bin lira kirada oturabilir mi? Oturamaz.
Peki abi gençler ne yapacak abi? Nasıl ev alacaklar? Nasıl evlenecekler?
Kardeşim benim yaşım kırk altı. Bugüne kadar ben bu hayatın sefasını sürdüm. Bundan sonra gençler bitti. Evlenemez de evde alamaz, arabada alamaz. Alabilir mi?
Anladım abi. Peki senin aklında bir lider var mı abi bu durumları düzeltebilecek bir lider?
Ben kimseye inanmıyorum bu saatten sonra.
Vermeyeceğim, oy kullanmayacağım ben.
Oyumu boşatacağım.
Boşa atacağım. Boşaltınca da boşaltınca da onlara faydası oluyor.
Evet, burada da açık açık söylüyorum, boşatacağım. Bu gençler daha bu yuttular, onu da söylüyorum. Gençlik bitti.
Boşaltınca da onlara faydası var abi.
Hiç atmam abi.
Hiç atmayacağım.
Hiç atmayacağım. Oraya imzamı atacağım. O iş kağıdını cebime koyup gideceğim.
Nasıl gidiyor abi geçimler?
Abi ekonomi sıkışık. Aynen abi. Yani yapacak bir şey yok abi. Katlanacağız. Böyle yani.
Niye, niye böyle oldu abi? Durumlar niye böyle?
Abi durumlar gidişat iyi değil ya. Yani mutsuzuz.
Ama sebebi ne abi mesela? Niye oldu?
Abi yani bizim yaşlı kabalar ayakta uyuyor. Affedersiniz, otel parası vermiyor. Hep onlar yüzünden oldu böyle şeyler. Kendi ülkemizde yabancı olduk abi. Öyle yani. Yapacak bir şey yok.
Peki nasıl düzelecek bu durumlar abi?
Katlanacağız. Abi durumlar düzelmez ya. Yani.
Hiç mi umudumuz yok mu abi?
Yok abi, umut diye bir şey kalmadı. Baksana hangi birinin yüzü gülüyor ki? Hangi bir insanımızın yüzü gülüyor ki? Baksana hepsi mutsuz. Gününü bir simitle geçiriyorlar. Yani bu kadar abi.
Peki abi senin yarın bir seçim olsa aklındaki isim kimdir? Seçim sandığına gittiğinde kime oy vereceğiz?
Yani iktidar, yani söylemek istemiyorum abi, kalsın ya.
Peki, etmek istemiyorsan saygımız var.
Aynen, söylemek istemiyorum. Son nefesimizi son sandıkta verince her şey belli olur Allah'ın izniyle.
Peki teşekkür ederim abi. İyi akşamlar.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Efendim enflasyonu TÜİK yüzde seksen bir olarak açıkladı. Sizin hissettiğiniz kaçtır acaba bir vatandaş olarak?
Vallahi çok bilgim yok açıkçası şu anda ama e, TÜİK her zaman zaten hep bir eksiktir. Yani biri, yani şu an çok takip ettiğim yok açıkçası şu anda.
Enflasyonu biliyoruz. Yani aldığınız bir ürünün bir sonraki aldığınızdaki arasındaki fiyat farkı.
Tabii tabii. Hı hı, biliyorum onu, evet.
Mesela şimdi bir kadın olarak mesela markete, pazara daha çok gidiyorsunuz. O, genelde ne kadar artmış oluyor fiyatlar?
Yani bugün örnek veriyorum beş liraya aldığımız şey yarın bir gün, yani bir hafta geçmeden en az sekiz dokuz lira olmuş oluyor bir anda yani. E, bu tabii ki de şu anda e, alım gücünü de etkiliyor. Ben bir şey alacaksam iki tane alacaksam bir tane almak zorundayım şu anda. E, bu da tabii, çok özür dilerim <laughs> ayağımda. E, yani enflasyon düşük veya şey değil. Ben, biz çalışırken ben çalışıyordum mesela daha öncesinde TÜİK bilgilerini girerdik. Her zaman çok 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 düşük verirlerdi onlar bize. Gösterirler daha doğrusu. Böyle söyleyeceklerim yani. <laughs>
Yarın bir seçim olsa tercihiniz kim olur?
Ya avcılardayız öyle söyleyelim.
Yani şimdi dünyadan izliyorlar bizi. Tam avcıları bilmeyebilirler. Var mı gönlünüzden geçen bir lider diye soruyorum.
Yani şimdi onu açık açık e, hiç kimseyle paylaşmıyoruz. Neden böyle bir şey paylaşayım ki şu anda?
Yani bazı vatandaşlar Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu gibi isimler söylüyorlar. O yüzden sordum ben de.
Evet. Ya hayırlısı olsun hakkımızda ama hükümetin durumu şu anda belli. O yüzden iyisi olsun diyelim yani. Bir şey, fazla bir şey söylemeyeyim ben.
Ama değişim sanırım istiyoruz değil mi?
Değişim şart.
Değişim şart ama kime vereceğimi gizli kalsın. Peki.
Zaten söyledik neredeyse bir şey kalmadı.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler.
Çok sağ ol. İyi akşamlar.
Sağ olun.
TÜİK enflasyonu yüzde seksen bir olarak açıkladı abi. Ne diyorsun?
Vallahi enflasyondan pek haberimiz yok. Habire işe gidip geliyoruz. Ne oldu, ne gitti?
Markete gitmiyor muyuz abi?
Gidiyoruz.
Tamam, bir aldığın ürün bir dahaki aldığında ne kadar zamlanmış oluyor?
Ya bayağı bir zamlanıyor da yani e, şimdi beni bırak konuşayım.
Bak zamlanmış oluyor mu diye sormuyorum artık, ne kadar zamlanmış oluyor.
Yani dünyada var bu zamlanma. Ben alt katımda İngil- İngiltere'de oturan iki kız kardeş var. Onlar da memnun değil hayatından. Ne yapalım? Bugünler bugünler gelip geçecek kardeşim.
Türkiye'de yaşıyorlar, ondandır belki. Nasıl geçecek abi?
Vallahi bu sıkıntıları atlatacağız. Başkan bir çözüm bulacak.
E niye bulmuyor abi? Neyi bekliyor?
Bulacak, bulacak.
Eli kolu bağlı mı?
Allah'ın izniyle bulacak. Ne diyelim?
Peki abi bu Allah kitap bilmeyen devletler niye bu kadar üstte o zaman, Allah'ın izniyle bulacaksa?
Yani o kadar üstte değiller yani. Nerede üstteler? Hangisi üst?
Mesela onlar da yüzde sekiz mesela. Bizde niye yüzde seksen bir?
Bak bugün Fransa'nın Macron'u ne ne söyledi? E, niye dedi biz giremiyoruz bu barıştırma işine, Türkiye giriyor dedi.
Ne dedi abi?
Demek ki Tayyip Erdoğan büyük bir lider. Dünya görüyor bunu.
Onların eli kanlıdır belki, ondandır.
Yani biz biraz şeyler çekeceğiz, çile çekeceğiz. Başka çaremiz yok.
Biz de birçok ülkeyle barışık değiliz abi.
Yani <clears throat> hiç kimse bir şeyler çekmeden bir yere gelemiyor kardeşim. Ben kendimden bahsediyorum. Yani mücadele etmezsem, ekmek parasına koşturmazsam eve ekmek getiremiyorum.
E vatandaş ediyorum ama yine de yetişmiyor diyor.
Ya yetişmiyor diyor da ya nereye kadar yetişmiyor diyor. Yani ben ben çalışıyorum, yetiştiriyorum.
Ya beş buçuk maaş alıyorum diyor, dört bin kira veriyorum diyor mesela.
<clears throat> dört bin kira bilmiyorum yani bilemiyorum. Şimdi herkes, ben kendi evim
Sen ne kadar oturuyorsun abi? Kirada ne kadar haberin var mı?
var.
Ne kadar abi?
Yani üç bin, dört bin, iki bin. Ee, eski kiracılar e, biraz daha he.
iki bine nerede abi? Ha eski ise. E şimdi gençler mesela evlense, eve çıksa nasıl çıkacak mesela? Ya da öğrenciler mesela, bak okul açılıyor.
Ya şimdi konulan konuya bilmiyorum, geçemiyorum yani bilemiyorum. Yani ne diyeyim?
Peki. Peki yarın bir o, seçim olsa mesela kimi destekleyeceğiz abi?
Vallahi ben e, liderimizi destekleyeceğim.
Tekrar AK Parti'ye oy vereceğiz.
Ne kadar çile çekilirse çekilsin. Bu adamdan başkası çözüm değil. Hani diğer biri gelecek de işte şunu deneyelim, bunu deneyelim. Denememi, denememek lazım.
Değil mi abi?
Ya varsa biri verelim. Yok ki öyle bir lider yok. Hani varsa sen söyle abi.
Niye abi? Bir sürü aday var.
Hangi adı? Kimi söyle? Hadi birini söyle.
Mesela Mehmet Maçoğlu.
Ya ben hiç onu tanımıyorum.
Fatih Mehmet Maçoğlu.
Hiç tanımadım.
Nasıl?
Val Vallahi tanımadım.
Tunceli Belediye Başkanı. Komünist başkan diyorlar. Ülkedeki tek komünist başkan mesela.
Yok ben ilk defa duyuyorum.
Ya niye abi duymadın mı? Adamın mesela birçok şeyi var.
Duymadım.
Benim hoşuma gidiyor mesela.
Duymadım. Recep Tayyip Erdoğan varken boş ver Maçoğlu'nu falan ya.
Mesela örnek verdi değil mi? Örnek verdim ben de sana yani.
Ya bir şey demedim. yirmi senedir bu adam başımızda.
Mesela örnek veriyorum. Benim benim hoşuma giden çalışması örnek belediyenin girişine böyle kocaman bir pankart asıyor. Bu ay şu geldi, şu gitti. Buraya bu kadar harcadık, buraya bu kadar harcadık.
Ben sana bir söyleyeyim mi abi?
Şeffaflığı mesela.
Özal geldi ona da öyle dediler. Erbakan'a geldi buna da böyle dediler.
Bak hepsini denemişiz işte.
Dene, denemişiz de yani bu adam bence tek lider. Ben öyle düşünüyorum.
Peki teşekkür ederim abi.
Kendine iyi bak.
İyi akşamlar. Abi TÜİK enflasyonu yüzde seksen bir açıkladı.
Abi TÜİK ya inandırıcı gelmiyor fazla TÜİK'in açıklamaları. Çünkü resmi kurum da millet ya inanamıyor abi ya da baksana abi yani millet yani geçim zor.
Niye abi, resmi kurum değil mi sonuçta?
Onun için millet inanamıyor.
Peki senin hissettiğin enflasyon oranı kaç abi?
Abi bence Yani üç yüzlerde falan vardır kesin.
üç yüz.
Tabii abi baksana her şey almış başını gidiyor mesela. Bu telefon normalde yani iki bin üç bin T L olması gerekirken on sekiz, yani on beş on bir on beş on dört milyar yani.
Ne bu abi? Niye bu kadar pahalı abi ya?
Allah bilmiyorum yani devlet yani yönete yani hükümet yönetemiyor bence.
Yönetemiyor mu? Sen yönetim değişikliği düşünüyor musun?
Bence yönetemiyor. Vallahi ben istiyorum tabii yani.
Lazım mı bir iktidar değişikliği?
Yani lazım kesin. Daha geç kaldık.
Senin, senin gönlünden geçen aday kim?
Ya aslında rakiplerimiz fazla güçlü değil ama yani ben Selahattin Demirtaş'cıyım. Ama bilmiyorum abi bakalım. Yani onu isterim Selahattin Demirtaş'ı.
Şu an, şu an hapiste mesela kendisi.
Evet.
O muhtemelen diyecek ki seçmenlerine şuraya oy verin diyecek mesela.
Yani o kim ne derse biz de ona vereceğiz. Vereceğiz.
O isim sence kim olur?
Ben C H P olabilir.
Kim yaparsa o olur.
C H P yani aynen.
Peki sence en doğru aday kim olmalı?
Kılıçdaroğlu bence doğru aday.
Kılıçdaroğlu olursa sence aday seçilir mi?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah seçilir. Yani tek çare.
Bence seçilmez.
Bilmiyorsan
Bence başka bir aday çıkarmalılar. Bak bencesini söylüyorum.
olabilir abi. Senin görüşün
Çünkü çok vatandaş röportaj yapıyorum. Ben oradan biliyorum.
doğrudur. Vallahi bakalım. Her şey zamanla belli olacak.
Enflasyonu soruyoruz. yüzde seksen bir açıklandı enflasyon.
E, tamam tamam Se- bu dünya zenginler için ge- gelmiş galiba. Orta aile, ortadan daha düşük fakir aileler çektiği sıkıntıları Allah biliyor. Bu zenginler için mi bu şeyler hep e, konuluyor böyle fiyatlar?
Şimdi o istemeye, o istemeye gelince o oyları istiyorlar.
Fakirler ne yapsın?
Biz de veriyoruz. O zaman sesimizi duyuyorlar da.
Evet.
E niye çile, çile çekerken duymuyorlar?
Elektriğe şimdi yeni zam gelmiş. Doğalgaza zam gelmiş. E, zenginler e, onları sarsmıyor. Emeklileri sarsıyor, fakirleri sarsıyor. Yani bizler ne yapacağız? Hırsızlık artmış. Niye artmış? Adamın cebinde para yok. Elektriğini ödeyemiyor, evine ekmek götüremiyor. Ekmek oldu beş lira. E niye başkanımız aldırış etmiyor? Onlarda para var, bizde yok. Biz ne yapacağız? Sürünecek miyiz?
E niye vatandaşından bu kadar koptu abla?
Nasıl?
Niye vatandaşından bu kadar koptu? Niye haberi yok bir şeyler?
E kim, e, vatandaş mı koptu diyorsun?
Yok. Yani liderin vatandaştan niye haberi yok?
Ya işte o zamanı geldi mi? Güzel. O yolayı kazandıkları zaman bitiyor. Nasıl olsa baştayım diyor. Ben zenginim diyor. Benim param var diyor. Ben tatilimi yaparım. Ben her yerde gezerim ama fakir yapamaz. Biz, bizlerin suçu günahı ne ya? Ben bilmiyorum ya. Kendileri lüks e, restoranlarda yerler, içerler, oturur, otururlar. Fakir gidip yiyebiliyor mu restoranlara, pahalı yerlere? Gidiyor mu? Kapı, camdan bakıp duruyorlar.
Camından ekmek banıyorlar. Kemal Sunal'ın şeyi gibi.
Camı aynı Kemal Sunal'ın işi gibi cama, camından ekmek batırıyor. Gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. Bak sen.
Ekmek de bandırmazlar abla. Korumaları vardır orada.
Evet vardı. Sade ben başkanları demiyorum. Çok zenginler var. Onları sarsın.
Tamam zenginler, ben de zenginleri diyorum işte. Onların da korumaları var.
Evet var onların da. Demek ki bu dünya haşa günaha girmem. Zenginlere mi yaratılmış bu dünya? Zengin fakirin halinden de anlamıyor. Yardım da yok.
Birbirimize yardım etsek belki bu duruma da düşmeyiz yani.
TÜİK enflasyon oranını yüzde seksen bir açıkladı. Sizin hissettiğiniz kaçtır?
<laughs> Ben hiç anlamam o işlerden.
Yani ürünler yüzde kaç pahalanmış? TÜİK yüzde seksen bir diyor.
Yüzde yüz pahalandı yani. Evet, yüzde yüz pahalandı. Her şey çok pahalandı.
Peki niye yüzde seksen bir olarak açıklıyor TÜİK?
İşine öyle geliyor demek ki.
Öyle mi içine geliyor?
Yani işine öyle geliyor. Herkes işine geldiği gibi yapıyor zaten. Herkes kafasına göre bir zam yapıyor.
Peki nasıl düzelecek bu durumlar efendim?
Düzelmeyecek, böyle gidecek.
Böyle gider mi?
Böyle gider. Düzelmez. Başa kim gelirse gelsin aynı böyle devam ettirecek.
Peki siz bir değişim düşünüyor musunuz? İktidar değişimi.
Hiç düşünmüyorum.
Yani yarın seçim sandığının başına gitsek mesela kimi desteklersiniz?
AK Parti'yi.
AK Parti.
<laughs> Yani.
Peki teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica.
Sizin efendim var mı aklınızda bir lider?
Yani Tayyip Erdoğan tabii ki.
Peki teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Rica ederim.
TÜİK enflasyonu yüzde seksen bir açıkladı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı?
Ben ne düşünüyorum? Gerçeği yansıtmadığını açık düşünüyorum. Çünkü daha üstünde olduğu besbelli her şeyden, fiyatlardan.
Sizin hissettiğiniz kaç?
Yüzü geçer diye düşünüyorum rahat.
Peki neden böyle saklıyorlar? Neyi gizliyorlar yani?
Hiçbir bilgim yok, bir şey diyemeyeceğim. Sıkıntılı ortam, gergin ortam, ne desem boş.
Peki efendim bu durumları düzeltebilecek bir lider var mı? Yarın seçim sandığının başına gittiğimizde oy verebileceğiniz bir lider.
Bilemiyorum da eee, AK Parti tekrar seçilir gibime geliyor. Bütün şartları zorlayacak, yirmi senede kurmuş olduğu bir düzen var. Bozulmasını istemeyecek. Hayırlısı olsun diyeceğim.
Peki bir şeyler değişir mi?
Düzen değişmeden düzen <laughs> değişmez. İyi.
Peki düzen değişmeden düzülen değişmezse abi nasıl düzelecek bu durumlar? Yani tekrar kazanabileceğini söylüyorsunuz. Ya da sizin gözlemleriniz mi yoksa sizin oy vereceğiniz parti mi bilmiyorum da.
Şimdi e, hayır söylüyorum çünkü şartları zorlayacakları. Ben e, oy verirsem Meral Hanım'a ver, vermeyi düşünüyorum. Hanım diye ona daha az diş geçirebilirler. Daha az yolsuzluk olabilir diye bir fikir yürütüyorum. Sesli düşünüyorum. Yani
Bir kadın eli değmesi mi lazım ülkeye?
ya şimdi bir şey söyleyeceğim, dertsiz başım derde gidecek. Daha az yürütülür gibime geliyor. Daha az yolunu bulurlar gibime geliyor. Memleketin öyle bir şeye ihtiyacı var. Daha az yürütseler memleket daha belki uçar kaçar göçer.
Şimdi abi
<laughs> Memleket sıkıntılı. Çok acayip şeyler oluyor. Görüyorsunuz bak, sanatçılara bile hiç şey yok. Kör baltayla ee, ne diyor yabancı jungle. Ee, ne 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 o? Vahşi orman.
hı.
Önüne gelene büyük baltayla. Ekmek onlarda, bıçak onlarda. Kalın da kesebiliyorlar, ince de kesebiliyorlar. Kafalarına göre takılıyor.
Hak, hukuk, adalet olmadığı memleket. Şimdi ben gittim yaşadım. Komüniste yaşadım, faşiste yaşadım, kapitaliste yaşadım, yaşadım da yaşadım. Gördüm ne oluyor ne gidiyor. Farkındayım az buçuk. Eğitim, tahsil, öyle tarikat, cemaat filan işler bozuyor.
Bunlarla olmuyor yani.
Bozuyor. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.